Dostlar, kapınız böyle zor kapanıyorsa, bakın tekrar bakalım. Böyle zor kapanıyorsa ne yapıyoruz ustam?
Evet.
Pir, sabunla, pirille, sıvı el sabununu dilini şöyle
Sabun. El sabunu. Sıvı el sabunu. Şu dile siliyoruz. Bir de şuraya karşıda bak yeri vardır zaten burada.
şöyle karşıdaki yerini
Aa bak belli olmuş bak bura. Bitti.
şöyle sürüyoruz ve iş bitti.
Kapat bakalım. Evet.
Kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Oo. Cincik gibi, cincik. Bir daha kapatıyoruz. Allah Allah. O kadar basit yani. Yani biz bakın.
Oldu mu abi?
Burası zamanla eşi, eşinmiş, aşınmış.
Belli olmuş zaten aşımı. Yağ da yapabilirsiniz. Makine yağı olursa ondan olur.
Yani yağ, yağ da olabilir diyor ustam.
Ama bu sabun en iyi çözüm.
Yani sabun direkt çözüm olduğunu söylüyor. Herkese iyi günler.
Hayır.
Sayfamızı takip etmeyi unutmayın dostlar. İyi çalışmalar, kolay gelsin.